Sosyal medyada bir Alevi esnafın yaşadığı ayrımcılığı hep birlikte izledik ama videoyu bir kez daha görelim.
Bugün beni bir bayan aradı, gizli numaradan aradı. Dükkan sahibiyle mi görüşüyorum dedi. Evet dedim. İsmim Umut dedim. Hani şu kolunda Hazreti Ali'nin kılıcı olan kişi misiniz dedi. Evet dedim. Alevi misiniz dedi. Evet dedim. Evet demeye devam ediyorum. Alevi olduğunuzu bilseydim o mekana asla adımımı atmazdım. Çünkü biz Alevilerin elinden yemek yemiyoruz dedi. 3 kuruş için, 3 kuruş için aslımı inkar edersem bu dükkan yerin dibine batsın. Ben esnafım. Ben esnafım. Beni mezhebimle değil, yaptığım ürünlerle, şırdanımla, bumbarımla, kokoreçimle yargılarsın. Mezhebime laf söyleyemezsin. Gelirsin, burada şırdanımı yersin, şırdanımı yersin, beni bununla yargılarsın.
Evet, görmüş olduğunuz durum aslında Türkiye'de Alevilerin yaşamış olduğu ve Aleviler üzerindeki algıyı çok iyi özetleyen bir durumdur. Esnaf cesur davranmış ve bunu sosyal medyada paylaşmış. Bu önemli bir adım. Bunun ortadan kaldırılması için, yani Aleviler üzerindeki oluşturulan bu algının ortadan kaldırılması için öncelikle devletin bu konuda yurttaşlarına eşit davranması gerekiyor. Ne demek istiyoruz? Örneğin şu. Bunun aynısı Arnavutköy'deki bir okulda yaşandı. Arnavutköy, İstanbul Arnavutköy ilçesindeki bir okulda öğretmen aynen bunu söyledi. Alevilerin pişirdiği yenmez. Arkasından öğrenci şikayette bulundu, itirazda bulundu ve Arnavutköy Cemevi yönetimimiz bu konuyla ilgili bir şikayette bulundu. Peki savcılık ne dedi? Daha dava açmasına bile gerek görmeden takipsizlik karar verdi. Yani burada bir kin yok, bir nefret yok, bir ayrıştırma, toplumu kutuplaştırma yok ve benzeri ve benzeri. Şimdi bütün bunlar olduğu zaman işte bu tür insanlar da bunlardan cesaret alıyorlar. Bunlar buna yol açıyor. Evet, Aleviler üzerindeki bu algıyı ortadan kaldırmanın iki yönteminden bir tanesi şüphesiz devletin, iktidarın bu konularda vatandaşına, yurttaşına eşit davranmasıdır. Diğeri ise tıpkı bu esnafın yapmış olduğu gibi bu tür durumlarda asla geri adım atmadan ve bunları deşifre edecek şekilde ortalığa yaymak gerekiyor. Ve o zaman işte bunlar gereken tepkiyi aldıktan sonra toplumda bunun söylenmemesi gereken, Alevileri inciten, Alevileri rencide eden, onlara kin ve nefret söylemi oluşturduğuna görmesi gerekiyor. Bu anlamıyla esnafımızı kutluyoruz, yanında olduğumuzu ifade ediyoruz ve bu konudaki tavrı için de teşekkür ediyoruz.